Merhaba arkadaşlar, evime kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, bugün izleyenin niyetine kolektif bir açılım yapacağım. Ee, niyetinizi tutun, odaklanın dostlarım. Güzel şeyler çıksın inşallah. Güzellikleri alalım, beğenmediklerimizi unutalım gitsin videonun sonunda. Arkadaşlar, e, özel açılım yapıyorum biliyorsunuz. Bunun için ilk başta ve sonda söyleyeceğim telefon numaramı e, soruyorsunuz mesajlarda. Şimdi cevap veremiyorum tabii ki yoğunluktan. sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numarama lütfen mesaj atarak e, randevu alın. E, ben size mutlaka dönüş yapıyorum. E, şimdi Instagram hesabımdan mesaj atanlara cevap veremiyorum. E, çünkü görmüyorum orayı yoğunluktan. Bir sürü mesaj var. Orada cevap veremiyorum. WhatsApp'tan Sevim yazın, kaydedin telefon numaramı. Mutlaka bana WhatsApp'tan ulaşacaksınız dostlarım. Evet, şöyle bir odaklanın, niyetinizi tutun. İnşallah güzel şeyler çıksın sevgili dostlarım. Evet. Arkadaşlar bakın şurada yerden bir çuvalı kaldırıyorsunuz. Gördünüz mü? Çuvalın içinde maşallah maşallah çok güzel. Çok güzel. Karşısında da bir karınca var. Devasa büyüklükte bir karınca. Bereketli bir mal geliyor. Bereketli bir para. Ee, inşallah bize gelen kazancımız, paramız bereketli olsun. Az olur ama bereketli olur. Tadından yenmez. Arkadaşlar çok kazanırsınız. Bereketi olmadıktan sonra kıymeti yok. İnşallah bereketli e, paralarınız olacak. Çünkü çok güzel bir kompozisyon. Gerçekten çok güzel çıkmış. E, karşınızdaki kişinin içinden başka bir kişi çıkıyor. Başka bir kişilik çıkıyor sanki. Bu benim tanıdığım kişi değil diyorsunuz. Bu benim tanıdığım dost değil. Bu benim tanıdığım komşu değil. E, bu benim tanıdığım e, nişanlım değil ya da partnerim değil ya da eşim değil. Tanımadığınız bir, bir sürü kişilik, matruşka gibi maşallah. İçinden e, farklı farklı insanlar çıkıyor dostlarım. Karşınızdaki kişinin. Bu da tabii ki sizi e, yoruyor ve endişelendiriyor. Sırtınızda taşıdığınız bir kişinin nankörlüğünü görebilirsiniz. Sırtınızda kedi taşıyorsunuz arkadaşlar. O kadar net çıkmış ki bir kedi sırtınıza oturmuş, e, geziyor, gezdiriyorsunuz.
Olacak işinizi bozmak isteyen bir kişi olabilir. İki kişi el ele tutuşmuşsunuz. Belki bir ortaklık yapacaksınız. Belki yeni bir hayata başlayacaksınız. E, fakat üçüncü bir kişinin e, o yanınızdaki kişinin başını böyle bir didikliyor sanki, e, ayartıyormuş gibi e, ilişkiyi ya da var olacak durumu, bir oluşumu engellemeye çalışacağını gösteriyor e, fincanınız. Bomboş bir arazide koşuyorsunuz. Sanki hayatımın sonu belli değil. Ne olacağımız belli değil. Hayallerim hep boşa çıkıyor gibi düşünceler barındırıyorsunuz. Arkadaşlar e, merak etmeyin, şu e, özellikle Mart'ın beşinde vereceğim ritüeli tabii ki birkaç gün öncesinden vereceğim. Mutlaka yapın. Çünkü çok negatif düşünüyorsunuz. Negatif düşündükçe sanki dibe çekiliyorsunuz. Lütfen bunu yapmayın. Bir uçak yolculuğu yapacak olan var ailenizden. Onu gösteriyor. Evet. Bir kişiyle de kafa kafaya çarpışıyorsunuz. Bir inatlaşma var, bir zıtlaşma. Sen doğrusun, ben doğruyum gibi böyle bir durum yaşanabilir. Birilerinin engeliyle karşılaşan, karşılaşılan devlet kurumlarında olan işler var. Birileri sanki önüne set geriyor, olacak işinizi engellemeye çalışıyorlar. Bunun kapısı açılıyor arkadaşlar. İnşallah e, bu olay, sıkıntılı olan durum ortadan kalkacak. Onu gösteriyor. Evet. Olta atmışsınız bir yerde. İnşallah nasibinizi yakalayacaksınız sevgili dostlarım. Nasipleriniz güzel. Bir tabak içerisinde bir sürü bozuk paranın olması e, gereksiz laf ve sözlerden e, bahsediyor bize fincanınız. Gereksiz laflara çok takıldığınızı gösteriyor. Detaycı bir insansınız. Biraz alıngansınız bugünlerde. Yere yeni diktiğiniz bir fidanın böyle küçücük baş verdiğini gösteriyor. İnşallah ümitleriniz yeşersin dostlarım. Çok güzel, çok güzel. Belki e, bir bebek haberiyle mutlu olacaksınız. Belki iş beklentisi içindesiniz. O iş beklentisinden haber gelecek. Duygularınız filizlenecek. İnşallah çok güzel bir olay var burada ve koskocaman göz aydınınız var. Leylek havada bu yıl e, seyahatleriniz çok olacak. Demek ki pandemiden dolayı e, yolculuklara pek gidemediniz. Bu bir iş seyahati de olabilir. E, çok seyahat edeceksiniz.
Kaplumbağayı böyle bir sırtınıza almışsınız. Kaplumbağanın kabuğunu sanki kendi sırtınıza sırtlanmışsınız. Artık ben e, yer değiştirmek istiyorum, gezmek istiyorum. Benim işlerim neden yavaş gidiyor diyorsanız arkadaşlar merak etmeyin. Hareketli bir döneme geçiyorsunuz ve çantanızda eşyalarınız, sırtınızda eviniz gibi düşünün. Böyle bir yer değiştirmeler yapabilirsiniz. Böyle belki birkaç yer değiştirme. Belki bir yerden bir yere gidiş. O şekilde bir yer değiştirme olabilir. Onu gösteriyor. Boğazlarla alakalı bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bademciklerle alakalı özellikle bir problem yaşayabilirsiniz. Eğer böyle bir sıkıntı varsa bir operasyon yaşayabilirsiniz. Bir ameliyat gibi bir durum yaşayabilirsiniz. Ne yaparsanız yapın, yaranamadığınız bir arkadaşınız var. Belki onun için e, çok fazla özverilerde bulundunuz. Belki onun için kredi bile çektiniz. Belki arkadaşlar onun hakkında kötü konuşuyordu. Onu savundunuz. Fakat nedense size karşı bir birdenbire bir tavır koyabilir arkadaşlar. Hazırlıklı olun. E, burnu biraz iri olan bir insan, şöyle büyük burunlu bir beyi gösteriyor burada. Ee, sizin <clears throat> var olan bir problem var. Bu problemin içine kendini de dahil ediyor. E, fikrini söylüyor. Daha fazla ortalığı karıştırıyor arkadaşlar. Bir bey var burada. Onu görüyorum. İri burunlu. Onu gösteriyor burada. İşi daha böyle bir karmaşık hale getirebilir. Lütfen kendi problemlerinizi kendiniz çözün dostlarım. Kimseyi karıştırmayın. Gözünüz kapıda ve telefonda. Birinin gelmesi bekleniyor sanki. Bir kucaklaşma yaşanacak. Böyle bir hasret gidereceksiniz. Yer sofrasında yemek yiyorsunuz. İşlerinizin daha bereketli olacağını gösteriyor bana. Onu görüyorum. Eliniz açık yedirmeyi içirmeyi seven de bir insansınız. Böyle bir sofranız açık. İnşallah verdiğiniz, yaptığınız, yedirdiğiniz ekmekler inşallah iyilik olarak karşınıza dönsün. Rızkınız bol olsun inşallah dostlarım. Biraz dediğim gibi karamsarsınız. Ne oluyor size bilemiyorum ama e, her şeyin üst üste negatif yaşa- negatiflik yaşanması belki sizin enerjinizi düşürüyor ama lütfen lütfen her şey güzel olacak diye düşünün. Her şey güzel olacak Allah'ın izniyle. Tabii ki dualarımızı ediyoruz. Ben öngörülerimi e, söylüyorum. Her şey Allah'tan dostlarım.
Kalbiniz kırılmış biri de gelip böyle kalbinizin üzerine oturmuş. Kalbini kırdım ama bir de özür dilese hemen yumuşayacaksınız aslında. Kalbiniz kırık, beklemedesiniz. İnşallah, inşallah karşınızdaki kişiye de şöyle bir kalp yumuşaklığı olsun da kalbi böyle yumuşasın, size doğru dönsün sevgili dostlarım. Evet, çam ağacı gibi bir muradınız olacak inşallah. Ee, bakın şurada iki tane ağacın dikili olması iki kişiye çok güvendiğinizi gösteriyor. Bu evlatlar mı acaba? Ya da eşiniz, babanız mı? Ya da e, hanım ya da anneniz mi? Bilemiyorum. Kendinize göre yorumlayın. İki tane e, çam var burada. E, çam ağacı. İnşallah muradınız gerçek olsun. Şöyle bir göstermek istiyorum yakından. Bakın iki çam arasında bir tane küçük çocuğun olması. Belki bebek haberi, bir bebek müjdesi alacaksınız. Belki nasıl diyeyim evlatlardan bir haber gelecek size. Belki de sizin olacak. Bir bebek, bir çocuk, küçük bir çocuk haberi alınabilir inşallah. Evet arkadaşlar, şöyle nasıl diyeyim bir yaprak çıkmış. Yaprak. Ee, birilerinin ayıbını örteceksiniz. Onu gösteriyor. Birilerinin kusurunu kapatacaksınız. Ne mutlu size. Birinin kusurunu, ayıbını kapatın ki o Allah da sizin ayıbınızı kapatsın. Arkadaşlar harika bir şey bu. Koskocaman bir yaprak çıktı ve siz bir insana iyilik yapacaksınız. Mutlaka bunun mükafatını göreceksiniz diye düşünüyorum. Tavus kuşu çıkmış, harika bir şey, bir nasip, renkli bir hayata geçiş var burada. Ee, bir ağacın kökünü böyle dipten kesmekten son anda vazgeçiyorsunuz. Belki sizi çok çok derinden yaralayan bir kişiyi biraz önce de söylemiştim, affedeceksiniz. Yani vazgeçmek, bir geri dönüş, bir tık geri vites atar gibi düşünün. İnşallah dargınlık, kırgınlık olmasın. Güzel şeyler yaşanacak. Bir enstrüman çalan varsa evinizde bununla alakalı bir gelişmeler olabilir. Belki müzikle ilgileniyor, onu gösteriyor. Yengeç gibi burada birisi sizi sokmaya çalışıyor, hazırlıklı, açığınızı bekleyen bir birinden bahsediyor e, tabağınız.
Evet, bir yola gidiş var. Bir yola, yol yapılacak, yollara gidilecek. Ee, üç kişi mi yaşıyorsunuz evde, dört kişi mi bilemiyorum ama burada dört kişilik bir ailenin e, bir beklentileri var. Dışarının etkisinde kaldıkları, huzurla alakalı bir sıkıntının olduğu ve bu gelecek olan para ya da mal neyse artık bundan sonra da bir aydınlığa kavuşulacağı ve bununla da alakalı bir yola gidileceğini e, görüyorum ben. Kendinizi böyle bir perde çekmişsiniz, hayattan soyutlamak gibi düşünebilirsiniz. E, hayır, sıkıntılar bitti diyor, bitti. Gözünün perdesini kaldır artık. Önünü gör. Gözünüzün önüne bir perde gerilmiş arkadaşlar. İnşallah güzellikler yaşayacaksınız. Ee, çok özür diliyorum. Yine sesimde bir çatlama var. Bu özel açılımlar haliyle yoruyor insanı arkadaşlar. O yüzden sesim böyle bir tuhaf bir ses. Yoksa hiçbir e, zararlı madde kullanmıyorum, içmiyorum ama neden böyle oluyor bilmiyorum. Evet, şöyle bir de tarot açılımı yapayım sevgili dostlarım. İzleyenin niyetine bir açılım yapıyorum şu anda. İnşallah kartlar da güzel şeyler müjdelesin bizlere. Evet, çok kez öldüğünüz ama ayağa kalkabildiğinizi, güçlü bir karakter olduğunuzu görüyorum burada. Artık son karanlık diyor, gündüz geliyor. Hazırlıklı olsun. Ee, hiç yüzünüze bir şey yok ama arkadan vuran vurana böyle bir problem varmış galiba. Ama artık diyor güveniyor kendine. Artık bir dayanağı var. Tutunduğunuz bir dal var. Onu gösteriyor. Artık güçlüyüm. Hayata daha güçlü bakıyorum. Hatta işim var benim. Ben çalışıyorum diyebileceksiniz. Ya da evladınız için beni izliyorsanız eğer niyetine meslek sahibi olacağını gösteriyor burada. İki omzuna ay doğmuş, tepeye yıldızın olması da devlet kurumunda çalışma ihtimali ya da kurumsal bir yerde çalışma ihtimali, bir ikamet değişimini gösteriyor. Bir mahalle, bir semt, belki bir şehir, belki bir ülke değişimi yapacaksınız ve siyahtan beyaza geçecek bir hayatınız olacak. Kalite ve konfor artacak. Eğer eviniz varsa evinizi satıp yeni bir ev alma ihtimali. Arabanız varsa arabanızı satıp yeni bir araba alma durumu olabilir ve arkasından sevinçli mutlu haberlerin geleceğini hep birlikte ailece bunu kutlayacağınızı gösteriyor. Ağzınızın tatlanacağı olaylar yaşayacaksınız. Sürpriz olaylar, sürpriz. Onu gösteriyor.
Ayaklarınız yere sağlam basıyor. İleriye garantiyle bakmak istiyorsunuz. Paraya odaklısınız. Devasa büyüklükte bir ata binmişsiniz. Muradınıza ereceksiniz. Demir bir kıyafet giymeniz, yaptığınız hataları yapmayacaksınız. Bir daha, daha böyle bir güvenilir, daha böyle bir temkinli gideceksiniz ileriye doğru inşallah. Depresyona hemen böyle açıksınız sanki, kendinizi bırakıyorsunuz arkadaşlar. Biraz kendinize gelin bakalım. Herkesin sıkıntısı var. Ne yapalım? Sıkıntılar hepimiz için. E, fakat şöyle diyeyim, gözünüzün ışığı sönmüş. Önünüzde ışık var, ışığı bile görmüyorsunuz. Hayattan zevk almıyorsunuz. Artık lütfen mucizeleri yaşayalım diye dualar edelim. E, lütfen e, videomun altına da herkesten bunu istiyorum. Mucizelerin rakamlarını yazın bana. üç kere yedi, yedi, yedi yazıyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Anlaştık mı? üç kere yedi, yedi, yedi yazıyoruz. Bir enerji, sinerji oluşturalım. Hayatımıza mucizeleri isteyelim. Ee, tabii ki Allah'tan istiyoruz. Sayı sekanslarından yararlanıyoruz. Arkadaşlar yedi, yedi, yedi yazıyorsunuz. Harika. Bakın. Dengeler bozuk diyor. Hayatı e, darma dumandı. Fakat kendi çabalarıyla birlikte çölü bile yeşertir diyor. Dereden suyu alıp toprağa döküyorsunuz. Yani bu alma verme dengesini sağlıyorsunuz. Hayatınızda bir dengeye, düzene giriyorsunuz. Yıldızların patır patır olması, patlaması tepenizde ani gelecek fikirler ya da kardeşlerinizle aranızda bir sorun varsa yıldızlar kardeşleri temsil eder. Ee, sorunun çözüleceğini, iletişim kuracağınızı gösteriyor. Burada en sevdiğim kartlardan biri, evet, Azize kartı. Burada şifalanmaktan bahsediyor. Eğer bir rahatsızlık varsa hanenizde birinde ya da sizde bir sağlık problemi, şifalanacağınızı gösterir. Sütun kadar güçlü bir karakterinizin olduğunu ve arkanızda iki kişinin olduğunu ve bir kadın bir erkek olma ihtimali çok yüksek. Onu gösteriyor. Burada babayla ilgili bir problem var. Eğer babayla ilgili probleminiz yoksa babanın bir rahatsızlık geçirme ihtimalini gösteriyor. Ay babayı temsil eder. Baba yerde. Böyle bir rahatsızlık, gelip geçici bir rahatsızlık olsun inşallah. Önemli bir şey olmasın. Eliniz kolunuz bağlı, gözleriniz bağlı bir şey yapamıyorsunuz. Çaresizim abla, ne yapayım diyebilirsiniz. Ama bakın ayaklarınız tutuyor. Kendiniz için bir şey yapabilirsiniz. Hayatın bir yerinden tutunabiliriz. Hepimizin dediğim gibi sıkıntıları var. Kimse derdim yok, sıkıntım yok diyorsa zaten yalan söylüyordur.
Bir yıldır kendi adınıza kararlar alıyorsunuz. Ee, şöyle diyeyim. Yargılıyorsunuz, sorguluyorsunuz, bazen hatalı buluyorsunuz kendinizi, bazen affediyorsunuz. Böyle bir iç savaş var içinizde. Ve önünüze ışığı kendiniz tutacaksınız. Kimseden fayda yok. Ya eğitimle yeneceksiniz bunu, eğitimlerle ya da kendi iradenizi kullanarak söylemlerinizle karşı tarafa belli edeceksiniz. Hem duygusal anlamda hem de maddi anlamda sonsuza kadar yetecek zenginlik ve paraya ulaşacak diyor. Kaygı neden? Kaygılanmayın. Rızık Allah'tan, kader Allah'tan tabii ki. Bazen kendinizi anlatmakta zorlanıyorsunuz, bir savaş veriyorsunuz, birilerine karşı kendinizi savunmak zorunda kalıyorsunuz. Bu sizi biraz yoruyor olabilir. Artık yoruldum herkesle mücadele etmekten, ayakta durmaya, <clears throat> pardon, çalışmaktan. Fakat yeni teklifler diyor. Yeni teklifler. Yalnızsanız yalnız kalmayacaksınız. Eğer işiniz yok bir teklif, ilişkiniz yok bir teklif. Yani tekliflerin çok olacağı ve küçük şeylerden de mutlu olduğunuzu gösteriyor. Ee, beni izleyen bayan da olabilir, erkek de olabilir, fark etmez. Cinsiyet yok tabii ki. Tarotta zaten cinsiyet yoktur. Ve paraya uzun uzun bakıyorsunuz. Tavşan da ayaklarınızın önünde e, zıplıyor. Artık paraya para demezsiniz inşallah arkadaşlar. Çünkü gelecek teklif ve para karşısında böyle tavşan gibi zıplıyorsunuz. Para parayı çekermiş. İnşallah e, tavşan da çok fazla doğurgan bir e, hayvan biliyorsunuz. Paranız para getirecek. Paranız para getirecek. Yani belki bir yatırım yaptınız, değerlenecek. O anlamda söylüyorum. Ee, arkadaşlar beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok çok sağ olun. Bana vakit ayırıyorsunuz, dinliyorsunuz. Ee, kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Ee, ben de emeklerimin karşılığını almış olurum. Ee, özel açılımlar yapıyorum. sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numarama mesaj atarak lütfen randevu alın. Ben size mutlaka dönüş yapıyorum. Hemen dönmediğim zaman lütfen telefonu çaldırmayın. Bilin ki ben e, cevap vermiyorsam özel açılımdayım. Sonrasında mutlaka dönüyorum, merak etmeyin. Birlikte randevu saatine karar veriyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.